Evet arkadaşlar, bugün Rüzgar'ın Harika Rüzgar kanalına konuk oldum. İsmim Gökhan. Rüzgar'la birlikte Revolt oyununu oynayacağız. Kendisine teşekkür ederim beni kanalında misafir ettiği için. Revolt sizin de bileceği gibi bir araba oyunu. Kumandalı araba yarışı.
Ama multiplayer ama bilgisayarlarda oynanıyor. Değil mi baba?
Evet, doğru.
Sadece bilgisayarlarda var. Yanlış araba baba.
Yok, Sprint X Large'la başlayalım bence.
Tamam. Evet, şimdi başlıyoruz. Tabi bizim kuşumuz bizi rahatsız etmezse.
Arkadaşlar, arabayı ben kullanıyorum. Rüzgar da benim yardımcım oyunda.
Evet.
Bu aldığımız paketlerden çıkan sürprizleri arabalara fırlatıyor.
Şey
Şu anda elektrik aldık. Rüzgar bütün elektrikleri arabalara verdi ve onları durdurdu. Bu arada bize çarptık. Hayır, yağ çıktı bu sefer.
Hiç sevmiyoruz ya. Yağı. Çünkü çok kişi gördüğü için.
Bakalım ne çıkacak şimdi.
Vay. İnşallah patlayıcı çıkmaz.
O tuzak çıktı. Tuzağı kuralım istiyorsan.
Evet ama bir şeyi.
Yenisini aldık tuzağın yerine. Oo. Bakın arkadaşlar, Rüzgar çok güzel fırlatıyor bunu.
Seni vururum pat kafa.
Olamaz.
<laughs>
Fatsulağı vurduk arkadaşlar.
Patlak da çok
Ve Fatsulağın önüne geçtik. Şu anda ikinci sıradayız.
birisi patlamış. Galiba ya bomba. Eyvah! Dur baba, dursana. Dur, dur.
Oh evet. <laughs>
İyi patlamalar. Bye bye.
Durduk ve bombayı başka bir araca verdik arkadaşlar. Ama tabi
İsmi Volkan Turbo. Ah. Koşma. Hep senin ya.
yine yağ geldi. Patlayan sulardan gelse çok iyi olur. Sen çok güzel atıyorsun onları.
Evet.
Elektrik geldi.
Yine mi bomba Allah aşkına ya?
Şu anda YouTube için video çekiyoruz.
Eyvah. Niye durmuyorsun babacığım?
Elektrik vardı. Diğer arabalara çarptık ama geçmedi. Biz bu oyunu bu kadar kötü <laughs> oynamıyoruz normalde.
Evet ve şimdi de aldık. Bu paketlerden aha yakalandım.
Evet, Rüzgar bunu çok iyi kullanıyor, gördünüz. Hemen diğer...
Ah! Bu sonuncu turumuz arkadaşlar. Birisini vurmalıyız. Ama vuramadım.
Evet, geçtik.
Eyvah, Doktor Gürük kardeşim. Vay eyvah, mahvolduk.
Arkadaşlar üçüncü olarak bitirdik oyunu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hayır, bitmedi.